Dilerim yanlışlıkla yarım kaldı video. Ya ya da boş verin arkadaşlar siz onu. Ben yeniden çekiyorum arkadaşlar, işte bu çeklere baktım. Bunlar çıktı. Siz boş verin o videoyu. Atmayacağım doğrusu, göremeyeceksiniz ama. Ay. Arkadaşlar ne çileler çekiyorum bir bilseniz. Video için. Lütfen beğenin arkadaşlar. Crafting table bulursam bu arada şey yapacağım. Iron kılıç yapabilirim. Tamam böyle iyi. Pantolon lazım ya. Deri pantolon olmuyor. Bir tane daha çıkardı. Arkadaşlar ben yeniden başlayayım videoya gene. Bu arada bu benim ilk videom. Bir de şey bugün büyük büyük ihtimalle şey YouTube atacağım. Ee, Minecraft çekeceğim şeyde bilgisayarda. Şimdi tablette çekiyorum ama Minecraft'ta çekeceğim. Çabuk taş kılıç çok güzel. Ya, çok çöp alıyorum ya. Biliyorum arkadaşlar. Bir pantolon lazım. Bakalım. İşte hiçbir şey yok. Bir çöp aldım. Arkadaşlar az önce çektiğim video tam on dakika olmuştu. dokuz elli falan on dakika olmuştu. Ya yanlışlıkla tablet, tableti kapattım. Yanlışlıkla bir tuşa basınca kapandı. Ya çok iron çıktı. Çok iyi de. Ha, pantolon. Şunu bırak, al şunu. Şunu bırak, al şunu. Güzel. Pantolon çıktı, çok güzel. Arkadaşlar biraz sustum, kusura bakmayın. Yani ilk videom nasıl çekeceğini bilmiyorum. Yani YouTube atacağım ilk videom. Ha, diğer kanalım var. İşte oradan çekeceğim Minecraft'ı. İşte bilgisayarda oynayışımı. E, o kanalın adı da Fatih Gamer T R. Ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir video çektim onda da. Tablette şu an ilk videom bu benim. Ha, neden şuradan çekmiyorsunuz derseniz e, şu e, şey istiyor. Root istiyor. Root yapmayı denedim.
Karnın aç mı oğlum?
Root yap, root istiyor. Ben de o root'u yapamadım, denedim. Ha, kusura bakma, az önce annem geldi. Ya bir çıkamadım şuraya da, boş ver. Annem geldi de ya bunu kesmem bu arada. Yani kesmeyi de bilmiyorum zaten de bunu atarım ya. Bu videoyu atarım, bir şey olmadı. Annem sadece yemek karnı acıktı mı dedi, bir şey olmaz.
Yani arkadaşlar ben video çekmeyi çok seviyorum. Eğleniyorum. İnşallah siz de eğlenirsiniz. Ve çok yorucu arkadaşlar. Şimdi iki saatte YouTube'a atmasını bekleyeceğim. Öyle bekleyeceğiz işte arkadaşlar. Al işte. Yani niye hep suya giriyor bu ya? Çok kötü oynuyorum ya. Bakın küçücük bir şey için kek yiyorum. Hatta yiyemiyorum. Iron yaptım. Şu an çok iyiyim. Altı. Crafting buldum. Muhteşem olacak ya. Bir crafting bulayım. Çok güzel olacak. Arkadaşlar. Deathmatch acaba kaç dakika kaldı ya? Arkadaşlar alayım. İyi. İyiymiş. Arkadaşlar ee, birazdan videoyu bitiririm bu elden sonra. Çünkü misafirlikten gideceğiz. Nerede, nerede? Bir dakika kalmış ya. Deathmatch'a çabuk ortaya gitmem lazım. Geldim galiba ortaya. Aynen geldim. İnşallah. Ah gelmemiş. Abi adam var, adam var. İki hem de team kesin. Kesin team. Almışlardır. Nasıl gene de bakalım. Ya. Şöyle olmasını hiç sevmiyorum. Ya arkadaşlar ya. Ya abi ne oluyor? Ben illa vurmam gerekiyor. Ne oluyor ya? Heh. Onda oldu. Al işte adam geldi, öldüm. Al işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kötü oynadım. Arkadaşlar çok kısa bir video. Ee, biraz da şey göstereyim. Cemal az önce gelen arkadaşla şey yapmıştık. Ev yapmıştık işte. İki katlıydı. Bu kat benimdi. Bu kat onundu. Şu üst tarafı yapamadık. Zaman yetmedi. Sonra video çekmeye karar verdik. İşte şu chestler boş. Sadece şurada bir cam var. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kusura bakma video çok kısa oldu. Ama eve gelince bir tane video çekeceğim, unutmayın. İşte buradan da maden iniyor. Arkadaşlar unutmayın. E, like yorum atmayı unutmayın. Bir de e, unutmayın ki. Hep unutmayın dedim. Kusura bakmayın arkadaşlar. E, kanalıma abone olun lütfen arkadaşlar. Fatih Gamer T R. Belki bu videoyu ona atarım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.